Paket etmişlerdi. Porto yürümüştü yani. Porto Manchester United eşleşmesinde çeyrek finalde paket etmişlerdi. Sonra zaten Porto gitmişti.
Sabahleyin uçağa giderken Fikret Başkan'la karşılaştık.
Ama Porto çok iyi takımdı o zaman.
Çok kısa sohbet ettik. Daha önce anlatmıştı. Anlatmamda herhalde sakınca yok. Çin'de bir restoranda akşam yemeği yerken yan masada Bayern Münih'in yetkilileri var. Oradan da Aumann geliyor. Eski Beşiktaş kalecisi.
Şapkası var mıymış acaba kafası?
Hı?
Şapkayla mı geldi acaba yine?
<laughs> Bilmiyorum. Aumann da o dönem işte yakın dönem Bayern Münih'te yönetici, futbol yöneticilerinden bir tanesi. Yani bu şey var ya 45 milyon aldılar Benfica'dan. O da R ile başlıyor.
Renato Sanches.
Renato Sanches. Renato Sanches'i başkan diyor kiralayalım falan diyor. Ya diyor Renato Sanches diyor. Beşiktaş gibi küçük takımlarda mı oynayacak diyor Aumann. Türkiye'ye insanlar gelse gelse diyor para için gelir diyor. <laughs> Başkan diyor ki sen diyor 96'da niçin geldin Türkiye'ye diyor. Niye geldin sen Türkiye'ye diyor. Sen de para için geldin diyor. Beşiktaş bu kadar küçümseme inşallah Bayern Münih çıkar Beşiktaş eyleriz diyor. Fikret Başkan'ın şeyi Bayern Münih tahmin ve takıntısı oradan.
Çok güzelmiş anı.
Aumann'ın söyledikleri Aumann ayıp etmiş bence yani. Bugün de açıklaması var işte Beşiktaş saygı oradan yani.
Bak ayıp değil, terbiyesizlik etmiş.
Ya Aumann Beşiktaş'ta oynamış bir adam değil mi abi?
Evet abi.
Evet.
İşte ona rağmen başkan kızıyoruz adam niye bu terbiyesiz yapıyorsun bana diyor. Beşiktaş'tan bahsediyoruz diyor yani. Tamam, Beşiktaş Bayern Münih'ten büyük değildir kabul ediyoruz da.
Ya diyor ki hayır, Türkiye takımlarını diyor küçümsüyor Aumann.
Aynen.
Çok net. Türkiye'deki tüm takımları.
Renato Sanches Swansea'de de oynayamıyor şu an.
Kaldı ki onu da anlattı.
Evet.
Renato Sanches dedi. Serdar Yokdoğan da Renato Sanches dedi. Sonra oynayamadı dedi. Yanılmıyorsam Ahmet Bulut o ekibin oyuncusu. Yani almak istedik olmadı dedi.
Ama var çok iyi oyuncu ha.
Benfica'da İstanbul'da Galatasaray'a 11 gol atan takımda gol atmıştı değil mi Renato Sanches?
Var ya.
Sonra da gitti Euro 2016'da oynadı.
Evet evet. Yani var ya çok çok beğendiğim bir oyuncu. Tam dikine giden böyle çok efsanevi bir oyuncu yani.
Ama şey ya
Küçümseme küçümsenecek hale gelirsin diye çok güzel bir söz vardır.
Serdar dikine deyince parça parça okuyorum.
Hı.
Vaktim yok. Şeyi yine bu akşam 20-25 sayfa okudum.
Rotem'miş senin bahsettiğin Ankara Gücü.
Roten.
Ha. Neyi okudun?
Alex Ferguson'ın kitabında şey diyor.
Efsane ya.
2002'ye kadar diyor, 2001'e kadar bizde çok orta sahada top dolaşan oyuncular vardı. Baktım ben bu iş böyle olmayacak. Van Nistelrooy'e çabuk top gitmesi lazım diyor. Dikine oyunu tercih ettik diyor.
Tabii canım.
Aklıma sen geldin.
Ceyhun bu arada galiba Bayern Münih çıktı, KJ'miz var. Şimdi Münih eşleşmesine tekrar dönecek olursak şöyle bir pas atayım ben ortaya.
At.
Çok güzel kitap vardır, tavsiye ederim. Olasılıksız diye. Hakikaten güzel bir romandır.
Not alalım.
Evet biliyoruz.
Hayatta onun girişinde de açıklar.
Çok acayip kitaptır.
İmkansız, imkansız olgular yoktur. Olasılığı düşük ya da olasılığı yüksek olgular vardır. Beşiktaş olasılığı düşük bir olguyla karşı karşıya Bayern Münih'i elemek için. Ama imkansız değil. Doğru plan, doğru inanç, doğru yapı, doğru oyunla Bayern Münih'i de eleyebilir Beşiktaş.
Doğru oyun. Abi niye olmasın ya?
Bu imkansız değil. Beşiktaş bugün grubundan lider, namağlup 3 tane deplasmanı kazanmış diye çıkacak deseydin ilk kurallar çekildiğinde herkes gülerdi.
Demediğimiz için zaten gülüyorlar şu anda.
Şimdi bambaşka bir yer. <laughs> Hayır, hakikaten öyle. Yani ben de çıkar demiştim. Ya bu neye baktığınla ilgili, nasıl inandığınla ilgili. Bu noktada şu var. Kardeşim Porto'yu yendiniz, Monaco'yu yendiniz. Böyle küçümseme var ya. Bak böyle küçümse. Umarım fark atarlar da dalga geçeriz daha fazla yorumları geliyor. Arkadaşlar bir tane ormandan bahsediyorsak ağaçlardan.
Ya normal be abi.
Sen eğer O ormanın kökündeki ağaçlara baltayla girersen orman kelleşir.
Ya keşke konunun buraya geleceğini bilsem hazırlatırdım.
Ondan sonra ortalıkta da çöl kalır.
Abi taraftarlar normal yani bunu böyle böyle davranırlar yani.
Bulgar
Abi bizde küçümseme ve aşağılama kültürü oluştu sporda.
Abi
Dalga geçmek, tease etmek değil, eğlenmek değil, aşıyor bir yerde.
Fenerbahçeli büyük oyuncu, eski oyuncu Bulgar Mehmet abinin oğlu Ayla filminin başrol oyuncusu İsmail değil mi?
Evet.
Kardeşimiz. Soyadı aklıma gelmedi şimdi.
Hacıoğlu.
İsmail Hacıoğlu. Bugün harika bir açıklama yapmış. Diyor ki ya diyor o kadar çok Beşiktaşlı arkadaşım Galatasaray olarak gelip bana destek verdi ki buna bak Fenerbahçe'de bir oyuncunun oğlu söylüyor.
Hı hı.
Ben de bugün Beşiktaş'ın Avrupa kupalarında büyük takımlarla büyük maçlarında yanındayım kabilinden çocuğun açıklamaları var ya. Ama budur yani. Futbol, spor budur yani.
Tabii.
Yani
Şey ya Beşiktaşlılar da bunu çok fazla alınmayacaklar. İşte diyecekler ki ya ne olsun işte biz Bayern'le oynuyoruz. Siz de işte şununla bununla oynuyorsunuz filan dersin filan yani filan diyeceksin yani.
siz de Östersun'u eleyemediniz diyecek mesela.
Bu normal ya bunlar.
Tabii.
Taraftar bazında normal şeyler bunlar. Bayern Münih'e eleme şansı var mı? Bana göre %10. %5.
Ben de öyle.
Yani %5, %10. Hadi iyi ihtimalle %10 diyeyim. Ama yenebilir mi? Yenebilir. Yani eleme zor da bir galibiyet olabilir mi? İhtimal mi? İhtimal. Ama yani çok çalışman lazım ve bu işin keyfini alman lazım. Ya Bayern Münih'le de her dakika oynamıyorsun abi.
O çok doğru söylüyor. Tabii. Bu Beşiktaş için Şampiyonlar Ligi finalidir.
Yani Bayern Münih'le de sen her dakika oynamıyorsun. Yani Brezilya'yla ne zaman oynayacaksın bir daha? Bilmiyorum. Dünya Kupası'na gitmen lazım abi.
Özel maçta
Bilmiyorum. Özel maçta oynarlar.
Yani sen bir Brezilya'ya git de.
Ceyhun etiketi de verir misin?
Ya bir Dünya Kupası'na git, bir Brezilya'yla oyna. Bir 4 tane ye. 3 tane ye. Ama bir Brezilya'yla oyna bir.
O KJ yok muymuş?
Önce.
yani kulakları çınlasın.
Yani önce bir Dünya Kupası'na git, bir Arjantin'le oyna. Bir Messi'ye karşı bir oyna ya. 3-0 yenil. 5-0 yenil. Ama bir git oraya bir. Ben gitmişim baba. Ben gelmişim buraya. Bana diyorsun ki ay okyanusta niye boğuldun? Evet baba sen önce bir gölden çık da sonra konuşalım yani.
Şimdi yarın NTV Spor'da bizim programı yayından
Beşiktaş'ta bu işin keyfini çıkarsın abi.
Tabii aynen öyle ya.
Yani ne yapacak? Şampiyonlar Ligi şampiyonu mu olacak yani? Yok.
Öyle bir şey yok.
Bayern'i yenemezsin.
Kimse.
Bayern'i Barcelona eleyebilir mi mesela? Garanti diyebilir misin?
Hiçbir takıma diyemez.
Yani.
Dünyadaki en güçlü 3 takımdan biri derim.
kurum,
En iyi yönetilen kurumlardan.
En iyi yönetilen.
kültür.
Kesinlikle bence en iyi yönetilen kulüp yani. Bir numara.
Bak NTV Spor yeni karar verdi.
Koyarsın.
Bizim programı kaldırdı. Kimse bizi alay edemez. Bu programı yapmak için NTV Spor'da olmak lazım. Bilgin Gökberk'in kulakları çınlasın. Ne demişti? Fatih Terim. Milan'dan kovulunca herkes alay etti. Milan'dan kovulmak için önce Milan antrenör olmak lazım. Bu kadar basit. Yani şu Bayern'le atıyorum 5 yemek için, 3-4 yemek için önce Bayern'le eşleşebilmek lazım.
Ben Fanatik'in manşetini sevdim kuradan sonra. Yenilmek, elenmek kolay, elersek olay.
Elbette canım tabii yani.
Bu Şampiyonlar Ligi finalidir Beşiktaş için diye düşünüyorum.
Ya Türk takımlarının çeyrek finalden üstü yok olamaz da.
Ben de öyle
Olması mümkün değil.
Bunu sana izin de vermezler.
düşünüyorum.
İşini giderek zorlaştırırlar. Şimdi Real Madrid Galatasaray maçına bakalım. Arkadaşlar Real Madrid Galatasaray maçında Madrid'deki maçta Galatasaray'ın iki net penaltısını Norveçli hakem Kel hakem vermedi. Veremez. Yani Real Madrid'e karşı Galatasaray gibi bir takıma bu seviyede grup maçında verir.
Bu seviyede veremez yani. Kör gözün parmağına olması lazım.
Bence penaltı da tartışmalı. Cenk penaltı.
İki tane net net.
Hayır, bence penaltı da tartışmalı, net penaltısını, Cenk penaltısını terse çevirsene. Bence %100 penaltı.
Çevireyim yani Umut mu Cenk mi Umut'a yapsın?
Kayseri lehine verebilir misin o penaltıyı? Bu kadar tartışmalı penaltıyı.
Kayseri'de verir.
Bence verir.
Kayseri'de verir.
Bence verir.
Şimdi yani sen çıktın çeyrek finale. Fenerbahçe Chelsea'yi yendi.
Ve yeniyordu.
Evet.
Yendi.
Eliyordu ya.
Oradaki maçı Alman hakemi atadılar. 5 dakika Fener yarı sahasından çıkarttırmadı. Dıt faul, dut faul. Gol oldu bıraktı sonra. 1-0 oldu bıraktı. Şahane maç yönetti sonra.
Ya diyorsun ki UEFA bazı takımları oradan oraya çıkarttırmaz.
Abi vermez abi.
Nasıl çıkarttıracak ya? Para ya, money talks ya.
Yapmaz abi, yapamaz ya. Anlattım sana, adamın kendi lafı ya. Ben uydurmuyorum yani. Bir daha böyle bir final olmayacak diyor adam.
Monaco, Porto izlemeyeceğiz bir daha Şampiyonlar Ligi'nde.
Birinden biri olabilir.
Anladım.
Ama bu iki tane bu düzeyde iki takım.
UEFA Avrupa Ligi'nde ne yaparsan yap bu arada.
Şimdi abi bak her Dünya Kupası'nda bakın arkadaşlar, özellikle 1986 Dünya Kupası'ndan itibaren bakın. Daha öncesi ben hatırlamıyorum.
Bugün Dünya Kupası'nda konuşacağız bu arada.
86 Dünya Kupası ya ev sahibi ya kıta sahibi. Ya ev sahibi ya kıta sahibi en az yarı final oynamış. Tek istisnası 2010 Afrika diyeceksiniz. Güney Afrika'nın beyazları Hollanda kökenlidir. Yani orada da Senegal, yok pardon Gana çeyrek final oynadı. Şimdi o Tanrı'nın eli falan oluyor işte orada yani. İngilizler eleyecekken ulan hiç Güney Amerika takımı kalmadı falan oluyor. Bir tane Tunuslu hakem Tanrı'nın eli görmüyor yani.
Serdar. Bak Serdar futbol oynamamış. Ve yorumcu Tümer mesaj atmış. Diyor ki Tümer Metin 16'nın kodları farklı.
Selam olsun.
8'in kodları daha farklı diyor.
Tabii ya.
Yani son 16 ile son 8'in kodları arasında bile bu
Ya seni zaten çeyrek finalden yukarıya zaten çok zor yani.
mümkün değil yani.
Çok acayip şeyler olması lazım.
Yarı finalde paylaşılmış zaten diye devam ediyor. Yarı final hakikaten
Tamam mı? Yani dolayısıyla sen büyüklerin yerinde ha UEFA'yı alırsın. Zaten hedefin de o olmalı. Ama sen Türk takımı olarak Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek son 8'e kaldın mı senin finalindir o.
bittin abi. Sen 8'de tamam eyvallah.
Abi senin o finale çıktın sen. Tamam abi.
Türkiye 3 tane görüş aldı.
Yarı finale gittin mi? Bence Türk futbol tarihinin en büyük başarısı UEFA Kupası dahil. Çünkü oradaki o oligarkın içine de giremiyorsun. Şimdi oligarkın da içine girmek var yani.
Tabii.
Öyle kolay değil bu işler yani. O yüzden
Anımsatalım. 2 Galatasaray çeyrek final. 1 Fenerbahçe çeyrek final. Eski statüde bir Galatasaray yarı final var ama o günkü yarı finalle o
o Şampiyon Kulüpler Kupası'nda
Doğru.
günkü yarı finalle bugünkü yarı final başka.
o zamanlar olurdu. O zaman Roman çıkıyordu, Sırp çıkıyordu, işte efendim Rus çıkıyordu.
Kızılyıldız, Steaua Bükreş.
Değil mi abi? Ya o zaman işte Hamburg falan da oynuyordu. Ya öyle bugünkü gibi bir para, bugünkü gibi bir şey yok.
Ve 32'den geliyordun değil mi Serdar?
Anderlecht falan. Şimdi mümkün değil. Bir tek sen değil. Bir tek sen değil.
Böyle gidiyordu.
Anderlecht falan da gelemez.
Ceyhun o KJ'ler yok muymuş ya?
Anderlecht falan da geliyordu.
Anderlecht falan, Anderlecht'in Avrupa Kupası var ya kaç tane. Anderlecht'ler, Kulüp Brugge'ler de gelemez bugün.
Bugün Nottingham Forest'i tekrar getir, o da gelemez.
O da gelemez.
Endüstriyel anlamda
Tabii dünya
Gelemez abi.
İngiliz olsa bile.
değişti.
Yani İngilizlerde bak İngilizlerde bile City Miti yeni burnuna kaldırdı abi.
Endüstriyel futbol böyle bir şey.
Yoktu öyle bir takım ya. İki tane İngiliz, United'la Liverpool, iki tane İspanyol, iki Fransız, iki İtalyandır. Budur yani.
Paylaşıyordu.
Bir tane de Almandır işte o. Alman'ın ikincisi hep değişir. Bazen Dortmund olur, bazen Hamburg olur, bazen bizim zamanımızda Mönchengladbach'tı. Bir gün Schalke olur. Yani dolayısıyla Beşiktaş şimdi yarı finalde. Kendi yarı finalinde.
Bence finalde.
Yarı finalinde Bayern'i elerse ki bence ihtimali %10.
Şampiyon olur.
Elerse bana göre Türk takımları için Şampiyonlar Ligi şampiyon oldu. Çünkü senin ulaştığın yer çeyrek final abi, daha fazla gidemezsin yani.
Ben de finali olarak görüyorum. Yorumları okuyacağım bu arada birazdan. Ben de finali olarak görüyorum.
Real Madrid maçında 3-0'dan sonra Fatih Terim dedi ki zamanla bu seviyelerde hep burada oynarsak ancak bu penaltıları verirler.
Yapacaklarını da merak ediyorum.
O zaman sana saygı duyarlar dedi. Buradaki maçta adamı yendin. 5-5 dedin. 5-5-5. O sana yeter.
Doğru.
Ne oldu oturursan elendin.
Ya Erman
Ama bak hala taraftar o şeyi hatırlıyor.
Hepimiz hatırlıyoruz.
buradaki maçta maç 3-1 Aydın'ın mı Drogba'nın sayılmayan golü var bir tane.
Drogba'nın sayılmayan golü var.
Doğru.
Bak hayatımda Neuchâtel maçından sonra en büyük heyecanım odur biliyor musun?
Tabii abi.
Neuchâtel Galatasaray 5-0'lık maçın dışında 89-2013 aradan geçen 26 sene içerisindeki en büyük heyecanım odur. Dördüncü gol, staddayım.
Abi 8 dakikada 3 gol oldu.
Şu haldeyim yani.
4. gol oldu. Tur geliyor. Ama ya
Tur geliyor ya. Offside'dan vermedi adam.
hakem bir şey yapmadı burada.
Yok.
Ama şimdi ne oldu? Orada sen turu getirsen 4-1 olsa hakem de emin ol devreye girer.
Bir şey olacak.
Ben emin ol devreye girer.
UEFA bunu zaten böyle böyle operasyon yapılıyor diyorsun.
Girer abi. Yani bunu hakemler bilerek bizim hakemlerimiz gibi yapmıyorlar ama yapıyorlar yani.
Gökhan Zan'dan dinleyelim onu.
Bunlar konuşuluyor. Dinleyelim yemekte.
Ya ben Cüneyt Hoca'yla bir buluşayım, ona da soracağım yani bu Barcelona Chelsea falan.
Ya şu gerçekten...
Cüneyt Hoca ile buluşma ihtimali mi var?
Var var, buluşacağız, bir haftaya buluşacağız galiba.
Ne diyorsun sen?
Aa güzel. Selam söyle.
Tarık Ongun olacak mı? Ya Bahattin Duran Tarık Ongun'la ol ya.
Bilmiyorum.
O çok
Bilmiyorum, olabilir, üçlü de yapabiliriz.
Güzel sohbet çıkar.
acayip olur o ya. Ya Cüneyt'i tanıyorum aslan ama Bahattin'le Tarık of ya
Üçlü sohbet de olur. Abi medeni adamla her zaman her yerde yemek yerim.
He.
bak
Eleştiriyoruz ama buluşacağız, medeni medeni konuşacağız abi. Sen bana bunu dedin yanlışsın diyecek. Ben daha haklısın diyeceğim. Veya yok sen haklısın, hatalısın, ben haklıyım sen değilsin diyeceğim.
Arkadan sallamayan, kuyu kazmayan insanla, değil mi?
Neyse yani medeni medeni insanlar abi.
Arkadan sallamayan, kuyu kazmayan, kuzu çevirmeyen,
Bahattin bak %100. Hakkını veren, senden duyduğunu senden duydum diyen.
Abi bizim
böyle başkasını manipüle etmeye çalışmayan. Neyse şeyi söyleyecektim. Şu gerçeği konuşalım ve Beşiktaş yönetiminin de hakkını verelim. Yani Beşiktaş'ın en iyi dönemlerinde bile Avrupa'da yaşadığı sıkıntıları eskiden biliyoruz işte. Atıyorum yani Malmö maçı, hatta bak hiç unutmam, Malmö'ye Şifo diye bir manşet vardı, böyle küçüktüm. Bakkala gittim, tam sayfa Şifo Mehmet dizlerinin üzerinde kayıyor. Böyle fotoğraf tam sayfa basılmış, Malmö'ye Şifo yazıyor. Malmö mağlubi işte, daha doğrusu Malmö'ye eleniş. Valerenga Hezimeti 3-0'dan 3-3.
Faciası.
İşte Ajax maçı bile yani ya bu Ajax olur mu acaba? Şifo attı, öne geçiyorsun, mor forma dönüyor sonra Litmanen ilk yarı 4-0.
Bak mesela Dinamo Kiev 87'de çıktı.
Ama
Belki Dinamo Kiev çıkmasaydı bir tur daha geçerdi
O zaman
başka.
Fenerbahçe. Beşiktaş.
sen bu seviyelerde oynamayı bilmiyordun abi.
Bilmiyordun ama oradan gelişe dair bir iki not düşmeye çalışıyorum.
Tabii tabii.
Ki o geçiş bence şeyle değişti.
Abi Sergen'in attığı kazanılan Chelsea maçı.
Tabii. O geçiş şeyle oldu bence. Metin Hoca'nın iki gol attığı Kösüce maçı vardır, hatırlarsınız belki. Metin Tekin'in, selam olsun Metin Hoca'ya da. Orada o geçiş başladı. Şimdi ortaya da bir şey koyuldu. Fikret Orman yönetimi, işte Samet Aybaba, Slaven Bilic, Şenol Güneş. Ortaya bir resim çizildi.
6. sezon abi kolay değil bu. 6. sezon ya.
Tabii. Ve sen namağlup çıktın. Ya işte kolay takımlarla oynadın da Şampiyonlar Ligi müziğinin ardından oynuyorsun.
Bana ne abi ya?
Monaco, Leipzig,
Ne kolay takım var.
Ya kolay takım kimmiş
Porto.
Ne kolay takım kim abi?
abi? Ne? Hangi kolay takım ya?
Leipzig 4. torbanın en önemli takımıydı ya.
Ya yensene Leipzig, hadi yen ya.
İkincisi ya şeyin Bundesliga'nın.
Ya yedek takımla Leipzig yen bir hadi ya.
Abin gelsin çok iyi değil mi?
Tabii.
Asıl takımla yen.
Abin gelsin çok iyi.
Ya olur mu şey ya?
Kolay değil bu işler. Aynen öyle. Biraz yorum okuyalım. Ömer Bey demiş ki o dönem Beşiktaş'ın fikstürü çok zor. Bence lige dönüyor Beşiktaş artık demiş.
Bence de bence de.
Erbo o ile ilgili bana soru sorar mısın?
Fenerbahçe Trabzonspor maçları var.
Ben o konuyla ilgili bir şey söyleyeceğim eğer bir...
Buyur abi, sen sonra okuyayım.
Bak şimdi ben şeyde Rize'de de konuştuk. Sonra teyit ettim. Baktım arkadaşlarımla Ilgaz'dan, İlker'den yardım aldım. Şimdi Galatasaray 96-2000 arasında 4 sene arka arkaya şampiyon oldu ya.
Heh.
Arkadaşlar Galatasaray 4 sene arka arkaya şampiyon oldu da Galatasaray'ın o dönem Avrupa Kupalarında Şampiyonlar Ligi grubundan çıkma sayısı kaç biliyor musunuz? Sıfır.
0.
Sıfır. 99-2000 sezonu dışında Galatasaray'ın hem Avrupa'da hem ligde başarılı olduğu sezon yoktur o dönem. Hem Avrupa'da hem ligde. 1988-89 sezonu Galatasaray'ın yarı final oynadığı sezonda Galatasaray ligde Fenerbahçe'nin yanılmıyorsam 20 puan kadar arkasında ya 3. ya 4. oldu. Çünkü Avrupa'da iyi gidiyordu. Dolayısıyla biz Türkler için hem Avrupa'yı yapalım hem Türkiye'yi yapalım. İkisini beraber götürelim.
Ancak 4 senelik bir kadroyla mümkün oldu.
Kaldı ki Galatasaray o 4 senelik şampiyonluk kadrosunu ta 90'lara Ümit Milli Takım'a dayandırmıştı, hatırla. Yani 90'dan 2000'e gelen bir jenerasyon Galatasaray'ı taşımıştı. 96 ürünü değildir o jenerasyon. 90'ı vardır. Tugay'ıyla, Okan'ıyla, Bülent'iyle.
10 sene birlikte oynayan takım o tabii.
Yani bunlar altyapıdan Tugay, Bülent, Okan beraber çıktı. Dolayısıyla bunların hepsini üst üste koyduğunuz zaman Türk takımları için hem Avrupa'da başarılı olayım hem ligde başarılı olayım. Böyle bir, bizim zaten böyle bir yaşam kültürümüz yok.
Bir şey ekleyeceksin galiba Serdar abi.
Şimdi Beşiktaş'ta bu sene Sosa ile Mario Gomez'in de olduğunu düşünelim. Yani
İyi olur.
Üçüncü sene arka arkaya.
Negredo yok.
Tabii.
Sosa, Gomez var.
Negredo yok. Gomez var.
Talisca'da mı yok?
Talisca var ama
Bir de Mario Gomez,
Sosa var.
Sosa var.
Sosa var.
Ki lazım. O tarzda.
Abi şimdi o zaman yani başka bir takım o zaman.
O iş başka olurdu o zaman.
Tabii.
İki oyuncudan bahsediyorum. Marcelo'yu da satmadık.
Daha ne olsun o zaman.
İhtiyacımız yok. Satmadık Marcelo'yu da.
Yani şimdi bak bununla 3 sene devam edersen bu bir şey.
Hoş Vida geliyor. Ama her sene kadronun bir şekilde değişiyor.
Ya adama her sene başka santrafor veriyorsun.
Yani Galatasaray
Tabii.
Belki bu devre arasında başkasını vereceksin.
Cenk'i gönderirsen öyle olacak.
Galatasaray'da dördüncü senede
Ki iyi paraya gönderilmeli bence, hala söylüyorum.
yerli rotasyonundaki 9-10 oyuncu, Suat'ı da katarım. 9-10 oyuncu 90'lardan gelen bir kültürle oynamıştır. Yani 10. senelerinde Türkiye artı Avrupa bir sene zirve yaptı Galatasaray biliyorsun.
Tabii tabii.
Bir sene Türkiye artı Avrupa zirvesi yaptı. 3 sene Türkiye'de şampiyondu. Şampiyona gidip bir kere gruptan çıkamadı.
Doğru. Yalnız şu gerçeği de söyleyelim, bunu pek seslendirmiyor kimse. Şenol Hoca'nın Beşiktaş tarihinin en geniş kadrosu denilen bu kadroyu iyi kullanmadığını ligde düşünüyorum. Yani inatla hala aynı 11'in bu kadar konsantrasyonla oynayacağını düşünmesi bence büyük hata. Ya hocanın tabii ki bildiği vardır ama bence orada bir konsantrasyon kaybı hoca da yaşıyor diye düşünüyorum.
Ya o ayrı tartışma, o başka bir şey.
Yani Lens, Negredo, Medel, Orkan bu oyuncular Evkur Yeni Malatyaspor maçında oynamalı ama bir kere verdi yani.
Ama fırsat verdi abi ya. Lense mense verdi abi ya.
İkinci oynamalı. En kötü biteceği 0-0, 1-1, 10 kişi kalan rakibini ya açamıyorsun. Bir ortaya oyun koyamıyorsun.
Bugün Yılmaz Vural onu söyledi. Sohbet ettik. Dedi ki bak dikkat et, Türkiye'de set oyununu bilmezler dedi. Set oyununu futbolcular da oynayamaz, hocalar da. Hocaların da çoğu bilmez dedi. Bak dikkat et, kapanan takımları açamazlar dedi. Dedim hocam haklısın, niye?
Açamıyordu. Doğru. Ne dedi?
Dedi ki çünkü set oyunu oynamak için çok uzun çalışmalar yapmak lazım. Bir de oyuncuların çok hareket etmesi lazım. Yani sağ çizgideki oyuncunun işte sol bek çıktığında bir hareketi yapması lazım. Sağ bek çıktığında yani mesela dedi işte aynen de öyle bir örnek verdi.
Basketboldan bahsediyorsun.
Oyun kurucu geliyor dedi.
Ben uyuyorum ama.
Böyle yapıyor dedi. Böyle yapıyor dedi top sektirirken. İşte biri screen yapıyor, biri bilmem post yapıyor, biri bir şey yapıyor. Bir atak deniyorlar diyor. İşte geliyor bunu bunu diyor, bir şey böyle yapıyor, bir şey diyor. Hani ona göre bir çalışmış adam diyor. 10 tane var adamda böyle şey.
Terini siliyor.
Ha mesela bundan diyor adamdan 10 tane var. İşte biz ne yapıyoruz diyor kornerlerde işte ön direk, birinci direk, ikinci direk filan.
Alex kalbine koyardı değil mi?
Ha şimdi bu duran toplarda kısa yani bunun şeyi kısa.
Gökhan'a atacağım. Gökhan Gönül.
Teori anlatımı kısa. Arkadaşlar ön direğe atılınca şurada duracak.
Şöyle yap.
Ama diyor sette nasıl yerleşmen gerektiğini en az 45 dakika teoride anlatmak lazım. Bizim futbolcular da teori sevmiyorlar diyor yani.
Görüntü izlemeyi sevmiyor ya.
Çok doğru bir tespit. Şimdi diyor ki yani o yüzden set oyununu yok çizgiye inelim ortaya bak tesadüf diyor yani. Olmaz. Set oyununun belli kuralları var. Yani işte şuradan şu kaçarken sen buradan gideceksin. O geldi mi buradan bunu yapacaksın. Mesela bir tane bir sürü oyun yapacaksın.
Bence Aykut Hoca bunu deniyor.
Ve bu oyunların yani çizilmiş oyun planı konusunda Türk antrenörlerinin tamamı eksik. Ben de çok iyi değilim çünkü futbolcuya bunu anlatamıyorum diyor adam. Ya hocam çok yorulduk.
Hep aynı şeyi mi çalışacağız?
Ya hocam amma video izlettin.
Sıkıldık.
Tamam. Dolayısıyla biz diyor böyle set gibi oyunlarda oynayamayız. Ancak kontratak. Rakibi bozalım, kapalım, hızlı çıkalım.
Video.
Forechecking falan. Hani bu tip oyunlarda daha başarılı oluyoruz dedi. Muhtemelen ben Beşiktaş başında yani Babel hep aynı şeyi yapıyor mesela. Hep aynı. Sağdan içeriye kat et ve şut at.
Tabii şut at.
Mesela oraya sol çizgiye birinin indiğini falan. Hani böyle değişik bir oyun görmedik yani. Bugün
Daha önce Erbatur lafını kestim.
Estağfurullah.
Anlattığımı zannediyorum. Tekrara girdiğini biliyorum ama bilerek yapıyorum. Galatasaray 2014-15 sezonunda Hamza Hamzaoğlu ile şampiyon oldu. Hamza Hoca şampiyonluğun 2 gün sonrasında Şansal abinin sorularını yanıtlıyordu. Ve ne dedi biliyor musun? Bak ekranda dondum kaldım. Ben göreve geldim. Prandelli döneminde çok video izlemekten sıkılan oyuncularım için video izlemeyi kaldırttım dedi.
Hatırlıyorum ben bunu.
Bunu Hamza Hoca gazeteye beyanat vermedi. Şansal abiye yayında söyledi.
Hatırlıyorum. E tabii hızlı okumak lazım değil mi? Böyle R2 çarpı 2 çarpı 4.
Sıkılmış
Tabii abi ya.
hazretler sıkılmışlar ve sıkılan hazretlere Hamza Hoca da videoyu kaldırtmış. Çok severim, çok sayarım ama marifet gibi anlattı.
Abi film izlemek zor, kitap okumak zor, gazete okumak zor. O yüzden tweet okuyoruz. İşte tweette paylaşılan bir dakikalık videoyu izliyoruz. O bile uzun.
Sen okumuyorsun. 2 dakika falan çok uzun geliyor.
Çok uzun tabii. Yani mümkünse 22 saniye falan olsun. Maalesef o her yere yansıyor.
Yurdaer Bey eşinin doğumu için hastanede bekliyormuş, bizi seyrediyormuş. Fotoğraf atmış. Efendim şimdiden
Selam olsun.
Çok teşekkür ederiz.
bebeğe <laughs> uzun ömürler dileyelim.
Mutlu, güzel hayat diliyoruz.
Siz gene de eşinizin yanında durun. Biz her zaman izlersiniz. Boş verin.
<laughs>
3 isim çıkmıyor değil mi buradan?
Bir şeyden bahsedecektim ha.
Birimizden fedakarlık etmek isterse hangisi?
Hatırladım.
Erbatur koyun bak erkek olursa.
Erbatur koyun erkekse iyi olur.
Güzel isim Erbatur.
Ya hakikaten öyle çok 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 sağ olun.
Erkekse Erbatur Serdar. Erbatur Serdar çok güzel olur.
Öyle gelen mesajlar var. Birçok bebeğe Erbatur ismi konulduğuna dair fotoğraf da gönderiliyor.
Öyle mi?
Evet,
Ne
Ha, çok
hakikaten çok
diyorsun ya?
güzelmiş.
gurur verici bir şey. Ben buradan da söylemiş olayım. Hep tek tek cevap atıyorum hepsine. Hakikaten çok özel bir duygu. Teşekkür ediyorum tekrar.
Bir tek onları atıyorsun zaten. Kalanların hepsi bana geliyor. Abi Erbatur abi cevap vermiyor.
Erbatur ne demek abi? Yani ha, Batur Yiğit mi demek?
Yiğit erkek demek. Batur yiğit, er erkek, yiğit erkek. Bayağı uğraşmışlar annemler koyun.
Nece İzmirce mi?
Ya bayağı esas Türkçe ya, daha ne olsun?
Eski Türkçe mi? Ha, anladım.
Yok, bildiğin Türkçe. Yani esas Türk tabii.
Batur.
Batur, Er Batur, Ergenekon daha ne olsun yani?
Yok canım sen belli yani. Sen direkt Altay Dağları'ndan.
Sen sağlam. Tabii tabii. Ben gideyim ismi oturur koltukta mesela.
Seni Bozkurt falan emzirdi herhalde. Bozkurt sütüyle.
Yani ama sende hiç böyle Türkmen yörük tipi yok.
Şey var canım, göçmenlik var geçmişte oradan.
Nereden?
Selanik, Yugoslavya iki taraftan.
Yani Türkmen yörük diyorum, bu taraftan <laughs> bahsediyorum ben. Selanik diyor adam hala ya.
Hayır, ben tam o sırada Ceyhun bir şey söylüyor kulağıma. Beni bitiriyor, terse yatırıyor ya. Dur bir şey söyleyecektim. Cem Dizdar'la Serkan Yetkin dinliyordum bugün. Selam olsun. Çok keyifli program. Her gün izlemeye çalışıyorum TRT Spor.
Cem abi 4 gün normaldi. Serkan geldi delirdi gene. <laughs>
<laughs> Ya
Serkan onu çok güzel delirtiyor ya. Vallahi.
Delirtiyor değil mi?
Bir de sakin soruyor ya.
Tabii tabii.
Ama şimdi öyle mi falan diye. Dinliyor dinliyor bir de ben seyrediyorum. Dinliyor dinliyor. Peki böyle olamaz mı falan diye.
Ama yani.
<laughs> Adam harika.
Aynısını bir daha sorunca Cem abi
Şey çok güzel.
Harika ya.
zıplıyor.
Şey güzel ya, düşünmesin diyor.
Çok iyi ya.
Diyor ki <laughs> öyle düşünmesin.
Serkan'cığım selamlar. Kızına da sevgiler.
Selam olsun.
Serkan Yetkin ya.
Şöyle bir durum var. Cem Dizdar'ın söylediği şu kısma katılıyorum. Bu konuyu açmak istedim. Bence üzerinde konuşulacak bir konu.
Söyle.
Türk futbolu böyle sadece Savunma yaparak ya burada yenilmeyeyim de ne olursa olsun diyerek gelişmez. Doğru. Burası kesinlikle doğru.
Tamam, haklısın.
Ya başka bir hayata dönmemiz lazım o açıdan. Top geçer adam geçmez felsefesini yaşamamızdan kaldırmamız lazım. Allah'ını seven defansa gelsin diye yaşamamamız lazım maçlarda.
Allah'ını seven defansa gitsin ama çok güzel ya.
Ben buna katılmıyorum.
Ama bir de ekleme yapacağım.
Ben buna katılmıyorum.
Ama burada şuna katılmıyorum ve parantezi açmak istiyorum. Şenol Hoca'nın da Beşiktaş'ın da ve diğer takımların da istediği kadar kapansın. Açmak için planı olacak, açmaya çalışacak. Kapandılar, biz açamadık. Orada da sen işini eksik yapıyorsun bence. Siz ne dersiniz?
Serdar, Allah'ını seven defansa gelsin ama Moulin Rouge'un yakınında değil mi? Concorde'un oralarda Allah'ını seven defansa gelsin yani. Cem abi orada başka bir şey daha söyledi. Dün sabah programda da tekrar etti. Oradaki çıkış noktası şu. Savunma yapmakla takım savunması yapmak arasında dehşetli bir fark var. Yani hep birlikte bir şeyi paylaşmak. Aykut Hoca'nın sık kullandığı gibi topu da paylaşmak, topu kaybedince rakibe karşı defansı da paylaşmak.
Tabii.
Cem abinin orada sözüne etti aslında takım savunmasının doğru yapılması. Allah'ını seven defansa gelsin olarak adlandırdığımız şeye o da karşı, sen de ben de karşı, Serdar da karşı. Orada takım savunması eşit paylaştırmak. Yani Babel'in de savunma yapması, yani Forvet'in de savunma yapması. Bunu benim jenerasyonumda en fazla o kadar bilebilirim. Klinsmann'la başlamıştır. Daha önü var mı bilmiyorum.